Tasavvufun tanımı nedir? Alimler tasavvuf için birçok tanım zikretmiştir. Bu durum tasavvufun ehemmiyetini gösterir. Nitekim İmam Şehâbeddin es-Sühreverdi kuddise sırruhu şeyhlerin tasavvufun mahiyeti hakkındaki sözleri bini aşkındır buyurmuştur. Şeyh Ahmed Zerrûk kuddise sırruhû da şöyle buyurmuştur: Tasavvuf farklı yönleriyle ele alınmış, iki bine yakın tarifi yapılmış ve açıklanmıştır. Bütün bu tanımların vardığı nokta ise sadakatle Allah-u Teala'ya yönelmektir. Tasavvuf için yapılan tanımlardan bazıları şöyledir. Şeyh Ma'rûf Kerhî kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, hakikatleri almak ve insanların elinde olan şeylerden, yani dünyalık şeylerden ümidini kesmektir. Ebû Hafs en-Nîsâbûrî kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf bütünüyle edepten ibarettir. Her vaktin ve her makamın kendine göre bir edebi vardır. Her kim vaktin edeplerine riayet ederse hak erlerinin ulaştığı makamlara ulaşır. Her kim de bu edeplere riayet etmeyip zayi ederse her ne kadar kendini Allah-u Teala'ya yakın zannetse de ondan uzaktır. İlahi huzura kabul edildiğini umsa da onun huzurundan tard edilmiş, yani reddedilmiştir. Ebul Hüseyin en-Nuri kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf nefsin tüm arzularını terk etmektir. Amr bin Osman el-Mekki kuddise sırruhû ise şöyle buyurmuştur: Tasavvuf kulun her vakitte o vakit için en uygun olan şeyle meşgul olmasıdır. Tasavvuf ehlinin önderi Cüneydi Bağdadi kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf vakitleri malayaniden muhafaza etmektir. Tasavvuf kalbi hakta toplayarak zikretmek, işittiği ilahi hakikatler karşısında vecde ermek ve emre uyarak amel etmektir. Tasavvuf, Hak Teâlâ'nın seni nefsani sıfatlarından kurtarıp marifeti ile ihya etmesidir. Şeyh Rüveym kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, nefsini Allah-u Teala'ya teslim edip onun murat ettiği şeye razı olmandır. İmam Ebu Muhammed el-Ceriri kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, bütün güzel ahlaklarla ahlaklanmak, her türlü çirkin ahlaktan uzaklaşmaktır. Yine şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, sürekli hallerini murakabe etmek ve her işinde edeplere sarılmaktır. İmam Ebu Bekir el-Kattani kuddise sırruhû şöyle buyurmuştur: Tasavvuf güzel ahlaktan ibarettir. O halde kim güzel ahlakta senden ilerideyse tasavvufta da senden ileridedir.
İmam Ebu Bekir Eşşibli kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, duyu organlarını malayaniye karşı zabdetmen ve nefeslerini boşa harcamaktan muhafaza etmendir. Ali bin Bünder Es-Seyrâfi kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, zahiri ve batini olarak mahlukata yönelmeyi terk etmektir. Şeyh Ebu Amr bin Nüceyd kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, emir ve yasaklara karşı sabretmektir. İmam Ebu'l Kasım Cafer bin Ahmed el-Mükri el-Razi rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, hallerin Hak Teâlâ ile istikamet üzere olmasıdır. İmam Ebu Hamid el-Gazali rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, Allah Teala için kalbi başka şeylerden arındırmak ve onun dışındakileri küçük görmekten ibarettir. Şeyh Muhyiddin İbnül Arabi kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, zahirde ve batında şer'i edeplerin sınırları içinde durmaktır. Şeyh Ubeydullah Ahrar kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, zahiri ve batini olarak herkesin yükünü taşıyıp hiç kimseye kendi yükünü taşıtmamandır. Şeyh Ahmed Zerruk el-Fasi kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, kalpleri ıslah etmek ve onları başka şeylerden arındırıp sadece Allah-u Teala'ya has kılmak için murat edilen bir ilimdir. Şeyhülislam Kadı Zekeriya el-Ensari rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, ebedi saadete ulaşmak için nefsin hallerini, ahlakı güzelleştirmeyi, zahir ve batını mamur etmeyi bildiren bir ilimdir. Şeyh İbn Acibe el-Hasani kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, Allah Teala'nın huzuruna nasıl varılacağının, batının kötü ahlaklardan nasıl temizleneceğinin ve faziletli şeylerle nasıl süsleneceğinin, Hak Teala'nın müşahedesinde veya halk ile beraberken gaybet halinin nasıl elde edileceğinin bilindiği bir ilimdir. Dolayısıyla tasavvufun başı ilim, ortası amel, sonu ise ilahi armağanlardır. Şeyh Abdurrahman et-Tahi kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, başkasının sana yaptığı kötülüğü ve senin başkasına yaptığın iyiliği unutmandır. Hazret namı ile meşhur Şeyh Muhammed Diyaüddin kuddise sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sünneti ve yolu üzere yürümekten ibarettir. Kısaca tasavvuf, nefsi arzu ve hastalıklarından temizlemek, istikamet üzere olmak, niyeti halis tutmak, edebe riayet etmek ve her an Allah Teala ile beraber olmaktır. Tasavvufun başı şer'i şerife uymak, sonu ise masivadan yüz çevirip Allah Teala'dan gayrısına gerek duymamaktır.